Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ekrem Kesici kanalındasınız. Bugün A101'den 26 inçlik bir bisiklet aldım. Oğluma karne hediyesi paketlenmiş, demonte şekilde markete gelmiş. Şimdi beraberce kutusunu açalım. Ne halde çıkacak hep birlikte görelim. Bakın şöyle, şu tekerlek takılı değil anladığım kadarıyla. Pedallar takılı değil. Evet, bisikletin gövdesini kutudan çıkarttım. Şu tekerlek demonte şekilde geliyor. Bu direksiyonu demonte şekilde geliyor. Bunu bir de burada oturma yeri var. O da demonte. Kurulum için servisine götüreceğim. Aşağı yukarı 25 lira para istiyorlarmış. Bakalım gittiğimizde orada da bir çekim yaparım. Şimdi şu bisikletin tekerini buraya takacağım. Elde götürebileceğim bir şekilde yaparsam bisikleti bu şekilde servise götüreceğim. Ve kurulumunu yapmış olacağız. Bunları da sizinle paylaşacağım.
Takılmış.
Ha.
Haziran 15 Temmuz 15 oldu. Diyor da bana bugün.
Bunları alacağım, kiralık olarak koyacağım. İyi.
Ne var daha bayi?
Seni bu sefer çıkar süreci. Fazla olması
Herkese tekrardan merhaba. Bisikletin kurulumunu yaptırdık. Şöyle göstereyim bisikleti size. Oğlum da oturdu bisiklete. Biraz büyük geliyor ama alışacaktır. Bir küçüğünü alacaktım ama çabuk uzuyorlar. Büyük bisiklet almak bence daha mantıklı gibi geliyor. Ben bunu A101'den 600 TL'ye satın aldım. 9 taksite böldürdüm. 20 liralık bir komisyon alıyorlar. Şimdilik böyle. Instagram hikayelerde size daha farklı sürüş videoları da çekmiş oluruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.